Servis randevu kayıtları oluşturarak müşterilerinizin ürünlerini servise getirmesi öncesinde randevu almalarını sağlayabilir. Bu sayede günlük iş planınızı oluşturabilirsiniz. Randevu kaydı oluşturma işlemini servis yönetimi altından servis randevu kayıt alanından gerçekleştirebilirsiniz. Cari bul veya yeni servis randevusu butonlarından birine basarak işlem yapacağımız cari seçim yapalım. Cari arama penceresinde gelişmiş aramayı aktif ettiğimiz zaman normal cari arama pencerelerinden farklı olarak servis bilgilerine göre cari sorgulama ekranı açılacaktır. Cari kartların üzerine servis bilgileri alanına belirtmiş olduğunuz ürünlere göre sorgulamaları bu alandan gerçekleştirebilirsiniz. İşlem ara butonundan faydalanarak randevuya konu olan işlemleri belirleyebilirsiniz. İkinci bir işlem eklemek için kaydettikten sonra ekle butonuna basıp yeniden işlem ara butonundan faydalanalım. Alt tarafta yer alan arıza bilgisi ve sorumlu görüşü alanına müşterinin bildirdiği arızayı ve sorumlu görüşünü belirtebilirsiniz. Ürün bilgileri sekmesinden ürüne ait detayları görebilir, değiştirmek isterseniz gördüğünüz butonlardan faydalanarak değişiklik yapabilirsiniz. Eğer cari kartı servis bilgileri alanında servise özel alan tanımları oluşturmuşsanız, randevu kaydıyla eşleştirme yapmak için randevu kaydı özel alan tanımlarını ürün özel bilgileri sekmesinden oluşturmanız gerekiyor. Bu işlemden sonra görmüş olduğunuz servis cari özel tanım ayarlarından faydalanarak eşleştirmeleri gerçekleştirebilirsiniz. Randevuya ait tarih, saat, özel kod, fiş no ve grup bilgilerini bu alanlardan belirtiniz. Geciken ve işlem görmeyen randevularınızı randevu durumu alanından pasife alabilirsiniz. Sipariş üzerinden sevk planlama sistemi kullanıyorsanız, ilgili servis aracı ve personel seçimlerini bu alanlardan gerçekleştirebilirsiniz. Bu işlemler sonrasında oluşturduğunuz randevu kaydını servis fişine aktarmak için üst kısımda yer alan Servise Aktar butonundan faydalanabilirsiniz. Randevu kaydına eklediğiniz cari kartını açmak için Cariyi Aç butonundan, cari bakiyesini görüntülemek için Cari Bakiyesi butonundan faydalanabilirsiniz. Yazdır butonundan faydalanarak ise oluşturduğunuz servis randevu kaydının çıktısını alabilirsiniz.
Fiş üzerinde dilerseniz değişiklikler yapabilirsiniz.